Öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ailemize, aramıza Mavi'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi bir tanımak istiyoruz. Biraz hikayenizi dinleyelim.
doksan sekiz yılından beri bu sektörün içerisindeyiz.
Çok iyi.
Düzce'de emlak sektöründe hizmet vermekteyiz. Özellikle Dubai bölgesinde de hizmet vermeye devam ediyoruz. Yaklaşık on bir kişilik bir ekibimiz var. E, tecrübelerimizle beraber e, Master Türk çatısı altına girerek hem network, network'ümüzü geliştirmek hem de e, başarılarımıza yenilerini eklemeye geldik inşallah.
Evet. Şimdi Düzce tam İstanbul'la Ankara'nın tam kalbinde aslında, ortasında. Çok özel bir yer.
Doğrudur.
Ee, on bir kişilikte tecrübeli bir kadronuz var. Nedir hedefimiz? Nasıl bir ilk beş yılımızda nasıl bir hedefimiz var orada? Danışman sayısı, ticari gayrimenkul, diğer gayrimenkulleriyle ilgili de.
Hedefimiz e, Düzce'deki firmamızda on bir kişilik ekibimizi olabildiğince yüksek sayılara çıkarmak, otuz otuz beş kişilik dev bir kadro kurmak gibi bir hedefimiz var.
Hı hı. Ofisimiz de buna müsait zaten.
Müsait bir ofisimiz var. Eğer e, kadromuz genişledikçe müsaitlik durumumuz daralırsa yeni bir ofise geçeriz.
Peki.
Herhangi bir sıkıntımız yok. Onun dışında Master Türk ailesiyle çok önceden beri takip ettiğimiz bir firma.
Evet.
Ee, çok daha başarılı işlere imza atmak istiyoruz.
Dubai için planınız ne? Orada da çalışıyorsunuz çok yoğun projelerde.
Evet, Dubai'de e, dokuz kişilik bir ekibimiz de orada görev alıyor.
Çok iyi.
Ee, orada da bir yapılanmamız var. Ee, bu köprüyü, Dubai-Türkiye köprüsünü olabildiğince e, başarılı bir şekilde yukarılara taşımak istiyoruz.
Harika. Sizi de tanımak isteriz.
Tabii ki. Ben İbrahim Tunahan Berber. Ee, yaklaşık beş yıldır bu sektörün içerisindeyim. Ee, Coldwell Banker ile birlikte e, brokerlığa da adım atmış oldum. Bu yüzden de ayrıca mutluyum.
Nerede ofisimiz? Biraz tarif ederseniz ofisimizin yerini.
Ofisimiz Düzce merkezde, Düzce Akçakoca Karayolu'nun üzerinde yer alıyor. Ee, iki yüz metrekareydi zaten, geniş bir ofisimiz var. Ee, yani Akçakoca'ya yirmi yirmi beş dakika mesafedeyiz. Düzce merkeze de yine bir on dakika mesafedeyiz. Bunu bilerek seçtik. Ee, konum olarak da avantajlı bir konum olduğunu düşünüyoruz. Ee, Düzce'nin de tüm ilçelerinde çalışan arkadaşlarımızla birlikte de e, güzel hizmetler vermeye çalışıyoruz.
İşbirliği yapmaya.
Aynen öyle.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Mavi'ye hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Coldwell Banker'a hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.